Çaycuma Belediye Başkanı Bülent Kantarcı sosyal medya hesabından bazı noktalarda su birikmelerine ve baskınlara neden olan şiddetli yağışla birlikte bilgi notu paylaştı. Çaycuma'nın metrekareye 108,8 kilogram yağış düşen büyük bir afet tehlikesini ucuz atlattığını söyleyen Kantarcı, belediyenin bütün birimleriyle yağışla mücadele ettiğini kaydetti. Başkan Kantarcı notunda Çaycuma büyük bir afet tehlikesi geçiriyor. Sabaha karşı başlayan şiddetli yağış erken saatlerde ciddi bir tehdide dönüştü. Sabah saatlerinden itibaren metrekareye 108,8 kilogram yağış aldık. Belediye ekiplerimiz önceden yapılan uyarılara uygun olarak bütün birimleriyle devam eden yağışların etkisini azaltmak için çaba sarf etti. Altyapıya yaptığımız yatırımlar işe yaramakla birlikte ızgaraları atlayan sular yollar üzerinde dereye dönüştü. Çaycuma'nın içinden geçen Temizlik Deresi sabah 8 sıralarında taşmaya ramak kaldı. Perşembe Deresi, Karalar, Gemiciler Dereli çevresi tehdit ediyor. Taşan Nadır Deresi Dokap mevkiindeki köprüyü yıktı. Çarşı merkezinde kısa süreli göllenme oluştu. Sanayi sitesi, terminal ve istasyon bölgesinde tehlike atlatıldı. Yükseklerden gelen sular alçak kotlarda su baskınlarına yol açtı dedi.